Selam arkadaşlar. Bugün İstanbul'a kar yağdı. Geçen seferkinden daha çok yağdı.
Evet, bugün 14 Şubat 2021 Pazar. İstanbul'a geçen yıllardaki gibi yani. Bayağı önceki yıllardaki gibi iyi bir kar yağışı aldı. Dün geceden bu yana, cumartesi gecesinden bu yana güzel kar yağıyor.
Akşam da ben pencereden baktım. Çok dolu yağmadı.
Evet, nasıldı?
Ama bugün çok var.
Bugün gerçekten çok var. Fırına dolu gidelim Ali Arslan.
Gidelim.
Haydi bakalım.
Çok kar var.
Evet, ben de şöyle bir göstereyim gerçekten. 1987 kışı gibi olacakmış Ali Arslan.
Evet. Ben
Bakarsın bir hafta kar kalkmaz.
bir kere kar yağmıştı. Onu hatırlamıyorum. Böyle ama çok yağmıştı. Bundan daha çok derin açılıyordu basınca. Ama çok güzeldi yani. İşte burada bir kar. Karlar da dümdüz. Arabaları dolmuş.
Evet, müthiş müthiş değil mi Ali Arslan?
Her yeri dolmuş. Biz onu şöyle kar.
Aa! Vurulduk. Meteorolojinin tahminleri bu sefer tuttu Ali Arslan.
Evet.
Evet, müthiş bir kar yağışıyla karşı karşıyayız. Şöyle ben bir etrafı biraz çekeyim Ali Arslan, bir bakalım nasıl. Gördüğünüz gibi arşivlik süper görüntüler oldu. Arkadaşlar 14 Şubat 2021.
Arkadaşlar kesinlikle kar seviyorsanız İstanbul'a gelin. Onu söyleyeyim.
<laughs> Yok, önceki yıllardan öyle değildi Ali Arslan. Bu sene iyi yağdı.
Evet. Çok güzel yağdı.
Evet.
O zaman let's go fırına.
Hadi bakalım fırına doğru gidelim.
Aa, kardan adam.
Evet.
Minik bir kardan adam buldum.
Evet.
Kardan adamı çaldı.
Kardan adamların ortaya çıktığı gün tekrardan. Bir ara yok olmuştu bu kardan adamlar. Nereye gittilerse. Şimdi yeniden piyasaya çıktılar.
Evet. Kardan adamım, seni çok özlemiştim.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. Arslan. Fırına doğru da geldik.
Burası.
Burası güzel değil mi?
Üstü kapalı.
Evet. Şimdi arkadaşlar da hep beraber fırına gireceğiz. Ali Arslan'la ikimiz. Alışverişimizi yapalım, çıkalım. Çıktığımızda tekrardan devam ederiz.
Ediyorum. Arkadaşlar şu anda fırından çıktık. Fırına girmeden önce nokta yağmamıştı çünkü fırtına çıktı.
Gerçekten değil mi Ali Arslan? Resmen dondurucu bir hava var.
Evet bu. Ya çok güzel bir kar varmış.
Ah! <laughs>
Arkadaşlar bakın nereye kadar girdi ayağım.
Evet, orada derinliği de görüyoruz. Ne kadar yağdığını.
Nefis kocamanlık burada. Arkadaşlar burada ne var burada? Şimdi yok.
<laughs>
Ya vurursak öyle düşürüz. Ah.
Evet, olsun.
Neresi derin neresi derin değil orada kıymetli bilmiyorum.
Belli olmuyor değil mi?
Evet.
Oradan kayma ihtimalin var. Çiğ karayım bence.
Burada da bir kar. Kaç kaç kaç.
Koş koş koş.
Bu araba olmamış ki.
Olmamış mı?
Bu deniz kar arkadaş. Araba gitmiş. Oh.
Ah. Evet.
Atarken şöyle bir kayma var.
Kameraman hayatının kar darbelerini yiyor şu anda. <laughs> Ali Arslan tarafından arkadaşlar. Ali Arslan hakikaten efsane oldu, efsane. Uzun yıllardır İstanbul'da böyle bir kar yağmamıştı herhalde değil mi? En son bir 4 sene önce falan herhalde 2017. Tabii 2017'de kışı da iyiydi.
Ben hatırlıyorum. Güzel yağmıştı bir kere.
Anam. Sana alayım şöyle. Şimdi. Ah!
Kameraman darbe yiyor.
Oy. Burada ne varmış ya?
Bak arabayı çalıştırmak için şimdi Ali Arslan sıcak su döküyorlar. Camlar açılsın diye bak buzu. Gel bir bakalım.
Evet.
Hadi gel bir bakalım.
Oy. Nerede? Ben buradan gideyim.
En güzeli oradan git.
Evet, burada çok boşluk var. Bak.
Evet, ne kadar derin olduğunu da görüyoruz. Değil mi?
Bakarsan böyle nişasta gibi ses çıkıyor.
Evet.
Peki. Bu ne arkadaşlar? Ben bunu alacağım. Bir tane de kafa bulacağım. Kardan adam yapacağım. Hop.
Evet. Hadi bir kardan adam yap bakalım. Küçük buraya da bir heykel bırakalım.
Tamam.
Hadi Arslan.
Şöyle koyacağım buraya. Kafa bulayım.
Bu şeyin üzerinde de aslında masanın üzerinde de bırakabilirdin.
Hangi?
Arkandaki.
Ben bunu hemen alırım. O zaman.
Bizim bloğun girişindeki masanın üzerinde de olabilir. Orada da yapabiliriz.
Aa evet. Çok güzel bir fikir. Tabii ki de kardan adam düştü.
Düşsün.
Yeniden yaparım ben. Şöyle. Buradan bir kafa düştü acaba. Ben şöyle oturur gibi yapmak istedim. Şöyle şuralarını alalım. Bu bir şişe arkadaşlar.
Evet. <laughs> Olsun. Biz daha böyle sanatsal eserler yapıyoruz. Arkadaşlar.
Evet. Bas. Ay.
14 Şubat 2021 Pazar günü İstanbul'da efsane bir kar yağışı var.
Ben buradan tabii ki de inebileceğim bu.
Direkt karşıya geçmen lazım. Hop. Evet.
Geçemedim.
Hadi şimdi biraz ilerleyelim.
Birazcık burada yol açılmış.
Ben kendimi savunurum.
Uuu, kara.
Arkadaşlar.
<laughs>
Bu pizza olsun mu bunun ismi?
Olsun.
Pizza gibi oldu.
Pizza gibi oldu.
Aa, pizza artık yok. Arabalar kar, yerler kar, ağaçlar kar.
Aynen. İşte gördüğümüz gibi kuşlar, köpekler.
Onlar da kendilerini sıcak yer arıyorlar. Çok güzel ses çıkıyor. Yürürken. İşte böyle kar olur. Kar birazcık durdu.
Yok yok, durmadı Ali Bey bu. Duracak gibi bir kar yağışı değil.
4 gün yağacak aynısı. Bakalım nasıl olacak. 4 gün yağacak.
Selam sana köpüş.
Köpüş güzel bir yer bul. Öyle söyleyeyim. Buralar buz tutmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Hep yumuşak kar. <laughs> Yok.
Aa! Bugün bu kameraman nedir çekisi? Habire kar topu yiyor.
<laughs> Arkadaşlar amca devam ediyoruz. Bak bak arabaya.
Evet yani görüyoruz. İnanılmaz yağdı.
Baba bak bak.
Maşallah.
Woo!
Oo!
Kar dediğiniz böyle olur. Hop. Al sana.
İnanılmaz soğuk bir hava. -10-11 hissedilen. Uzun yıllardır, yani 3-4 senedir dostlar böyle bir soğuk ve kar yağışı İstanbul'da görmemiştik. Anımsadığımız kadarıyla en son 2017'de böyle bir kar yağışı olmuştu. Tabii ondan daha önceki seneler 90'lı yıllarda falan daha fazla yağıyordu İstanbul'da kar yağışı.
Ben bir kere bir kar hatırlıyorum.
Evet, nasıldı?
Nasıl söyleyeyim mi? Böyle bir bastım mı ta yerin dibine kadar geliyor.
Tabii işte o 3-4 sene önceki kar. Geçenki haftalardaki kar yağışı da çok güzeldi.
Evet, çok güzel.
Çekim yapmak da zor, emin olun.
Bakamıyorum kardan. İyi ki böyle bir kar yağmış.
İyi ki bizim bloğun da önüne geldik tekrardan. İnanılmaz, arabalar beyaza gömülmüş.
Aynen öyle.
Evet, buraya sığınalım arkadaşlar. Ed Stewart gibi
Bir tane ben kardan adam yapacağım.
doğada tek başına.
Kardan adam yapacağım.
Yani o kadar soğuk ki size şöyle söyleyeyim, kar topu oynamaya bile kimse inmemiş yani. O derece artık hesap edin. Soğuğu düşünün.
<laughs> Değil.
Ne zor şartlarda çekim yapıyoruz, anlayın. <laughs> Ali Arslan dev bir kardan adam değil mi?
Evet. Dev yapacağım. Dev.
Dev gibi bir kardan adam.
Şöyle şuraya kar. Ay çok kar var da.
Çok
Ben uzaya kadar yaparım kar.
devasa bir kardan adam. Bugün malzeme bol Ali Arslan. Kardan adam yap, iglo yap.
Hepsini yapabiliriz.
Hepsini yapabilirsin.
Bir kere kar yağdığında ben yengeç bulmuştum. Yengeç yapmışlardı kardan.
Evet.
Elime kar yapışmış.
Ben bunu çok yüksek yapacağım. Yani o kadar yüksek ki size anlatamam arkadaşlar.
Arabanın üzerine de bir yazı yazalım mı Ali Arslan?
Hadi yazalım.
Gel buraya yazalım hadi. Ali Arslan'ın Dünyası.
Evet, tabii ki de.
Gel gel ama buradan, burası daha temiz.
Tamam.
Ama olmadı. Biraz ortadan mı?
Ben şöyle yapacağım.
Dur dur dur. Bu, neyse yap, yaz bakalım.
Sen bak.
Evet, olsun olsun, kalsın kalsın.
Tamam.
Hiç şey yapma, boş ver.
Siz duyuyor musunuz arkadaşlar?
Evet, çatır çutur ediyor.
Ali'yi aldım artık.
Allah'tan böyle bir arkadaşlar bir kulübe, bir bank gibi bir yerimiz vardı, oraya sığındık. Şöyle <laughs> göstereyim. Yani bu, o kadar soğuk anlatamam size. Hissedilen -11, -12 gibi, -12 oluyor şu anda. Öyle bir soğuk var.
Arkamda benim çok var. Arkamdan alacağım. Kale yaptım ben ya.
En güzeli bir sanatsal bir çalışma oldu işte.
Aynen öyle. Canavar oldu sanki. Ha? Artık kardan korunuyorum. Korunuyorum. Arkadaşlar
Dostlar, biz gerçekten çok üşüdük. Hissedilen -11, -12 gibi var. 14 Şubat 2021 Pazar. İstanbul'a efsane kar yağışı devam ediyor. Biz birazcık ısınmamız lazım. Bizim bu kadar alışkın değiliz. Çok üşüdük. Yavaş yavaş gideceğiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.